Sizlerle birlikte MSP'de para kasma hilesini göstereceğim. Kendi hesabıma girmek istiyorum. Hemen ben gireyim geleyim. Evet arkadaşlar, giriyorum. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde para kasması var bu hilenin. Yani gerçekten Star Coin çok hızlı kasılıyor bu şeyle. Hatta hile. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl kazanılır'a giriyoruz. Star Coin'e basıyoruz arkadaşlar. Burada bize seçenekler gösteriliyor. Zaten burada arkadaşlar gittiğinizde test oyunu oynadığında para kazanabilirsin diyor. Şimdi ben buraya bir tane uygulama yükleyebilirsem arkadaşlar burayı hızlandıracağım tabii ki. Teste giriyoruz arkadaşlar. Bu hilenin şeyini anlatayım size. Oyun bitmiş hemen zaten. Oyuna giriyorsunuz. 5-6 kere kazanıyorsunuz. Çıkıp bir daha giriyorsunuz ve paranız artmış oluyor. Bekleniyor diyelim. Ben buraları tabii hızlandıracağım. Çok yavaş ilerliyor. Gerçekten çok yavaş ilerliyor. Buradan arkadaşlar cevaplarına da bakabilirsiniz benden.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk ben kazandım. Birinci oyunumu kazandım arkadaşlar.
Yine benim telefonumu alıp gittin mi? Bu niye?
Galiba arkadaşlar yine ben kazanacağım. Çünkü en yüksek benim. 3 defa oynamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kazandım. Ben kazandım. Gördüğünüz gibi hemen şunu da çevirelim. 20 şey geliyor. Hemen üçüncüye geçelim. İnşallah doğru çıkar. Nice. İnşallah bu da doğru. Doğru çıktı arkadaşlar. Bunu da ben kazanacağım. 4 tane oynamak istiyorum. 3 diyelim. Bakalım doğru çıkacak mı? 4'müş. Evet arkadaşlar, bunu da ben kazanacağım diyorum. Hangisiydi? Bilmiyorum, şu an yanlış da çıkabilir. Ya. Yanlış çıktı. Şu diyelim. Bakalım doğru çıkacak mı? Nasıl ya? Bir şey diyeceğim. Bununla Neptün arkadaşlar. Bu sefer ben kazandım galiba. Evet, ben kazandım. 4 yapsak mı ya? Bu kız çok şey gözüküyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum hileyi. 3 kere oynadık arkadaşlar. Buradan şu ayarlar simgesine gidiyoruz. Şuradaki. Orayı basıyoruz arkadaşlar. Sonra oturumu kapat diyoruz. 1600 civarında bir şeyler vardı. 2000 olacağına inanıyorum. Hadi. Şöyle ben parolayı da gireyim hemen. Evet arkadaşlar, girdik. Bakalım paramız kaç çıkacak. İnşallah 2000 çıkar. Çünkü ben drip alacağım diye gördüğünüz gibi 1600 liraydı. Bakarsanız 1877'ye çıkmış. Ben 2000 olacağını zannediyordum 3 taneyle. Ben eskiden 33.000 yapmıştım SC'mi. Böyle kombinler yaparak kombinler aldım. Böyle yani arkadaşlar, şu şeylerimi de açayım hemen. Orada duruyor, patlıyorum. 1800 falan gelmiş. Neyse dursun. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.